Evet arkadaşlar, bugün Emre ile birlikte Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Şimdi ben önce bir ayarlara gireyim. Şu hassasiyetlere falan. Şunu şunu yapalım. Tamam. Şimdi evet, iyi oldu şimdi. Şimdi ev yapalım. Şu küçük küçük evler olacak ya. Böyle. Bu kadar yeter. Evet. Şöyle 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 şöyle. 4-5 tane yaparız ya. 4-5 tane yapsak yeterlidir arkadaşlar. Yok, fazla oldu şu an. Şöyle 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 şöyle. Şöyle yukarı çıkalım. Evet. Emre ile Minecraft Pocket Edition oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle silelim arkadaşlar. Oyun çok süper. Oyunun nerede indirildiğini de anlatacağım sizlere. Oyun Google'dan da indirilebiliyor. Bir program var, oradan da indirilebiliyor. Siz nereden isterseniz oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Sonra size videosunu çekip tekrar YouTube'a atarım arkadaşlar. Şimdi evet, evimiz tamamlandı. Evet. Şuradan şöyle. Şimdi şöyle şöyle. Şöyle yapalım. Yukarı çıkalım ki içinde kalmayalım. Evet arkadaşlar, oyun süper bir uygulama. Süper yani. Çok güzel bir uygulama. Emre çık oradan. Heh. Tamam. Özür dilerim arkadaşlar.
Evimizin kapısını yaptık arkadaşlar. Şimdi evimiz bayağı küçük müçük oldu ama güzel oldu yani. Şimdi tamamlandı. Cam yapacağız arkadaşlar. Şimdi cam. İsterseniz biraz sesini açayım. Çık Emre. Emre çık. Şöyle düzelteyim. Şuraya cam yapayım. Heh. Şuraya da bir tane olsa yeterli. Arkadaşlar evinizin daha parlak olmasını istiyorsanız burada Golem var. Arkadaşlar altına benziyor. Onu yapın. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane yatak yapalım. Şöyle bir tane yatak yeterlidir. Bir tane yatağı yaptık. Şimdi yerlere beyaz halı döşeyeceğiz arkadaşlar. Beyaz halı. Dur Emre, sen hiç karışma. Çık oradan. Yatağın üstüne çık. Heh. Şöyle. Şuraya bir tane de kitaplık yapacağız. O yüzden koymadım oraya.
Mert bir tane daha yatak yatak mı?
Hayır, yapmayalım. Şimdi kitaplığımız nerede? Evet. Kitaplığımız. Şöyle iki tane kitap. İsterseniz resim diye asabilirsiniz. Painting var burada. İki tane de painting asmak istiyorum. Şöyle bir, şöyle iki. Evet, çıkabiliriz şimdi. Evet arkadaşlar, oyun böyle arkadaşlar. İlla ki oynamışsınızdır. Şuraya da bir tane cam yapalım. Şöyle iki tane cam.
Tamam. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız.